Süpersonik füzeler, balistik füzeler aynı konseptle çalışıyorlar. Sizin de çok güzel dediğimiz gibi füze bir atma vasıtasıdır. Bir de uçuş süresi içerisinde yakalanmamayı, bakın güdümlü füze farklıdır, roket farklıdır. Roketi buradan atarsınız, hedefe kadar hiçbir şey yapamazsınız. Bunlar güdümlü füzelerdir. Üzerinde ECM, Electronic Counter Measures dediğimiz, buna karşı Electronic Counter Counter Measures gibi şeyler vardır. Her an güdüm sistemini değiştirebilirsiniz. Nedir? Biliyorsunuz Neptun diye bir füze atıldı, değil mi efendim? Şeyde koskoca Moskova gemisini, ki önemliydi, Karadeniz donanmasının amiral gemisini vurdular. Bayağı önemliydi. İkincisine yaptı? 70. Yıl dönümünde Kerç Köprüsü'nün 19 kilometrenin her ikisini, hem karayolu hem de demiryolu bağlantısı.
Ama onu kamyonla vurdu, füzeyle vurmadı.
Yani tabii ki yani ama vurmak meselesi esas savaşın seyrini değiştirmek meselesi var. Bunu şunun için söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın özellikle şeyin efendim Ukrayna'ya vermiş olduğu tank savar silahlar, sizle de defaatle tartışıyoruz.
HIMARS diyorlar.
Yani verdikten sonra bunun devam etmeye çalışması savaşı daha da uzatacak. 7 ay bitti ama çok daha uzatacak. Çünkü Rusya'yı pes ettirmek istiyor. Ama bunu tekraren Tayfun'a bağlayalım müsaade ederseniz. Yani Tayfun gerçek anlamda kısa menzilli bir balistik süpersonik füze olmasına rağmen bu konuda bütün endişe kaynakları efendim buradaki meydana gelen demir kubbe diye isimlendireyim ben onu hemen bütün seyirciye. Hava savunma sistemini
İsrail'de var demir kubbe, bu İsrail'in terimi değil mi?
ama tabii.
Hava korunma sistemi.
Kuzey Kıbrıs'ta olduğu için buraya da getirdim.
Güney Kıbrıs Rum kesimi.
Sadece Kıbrıs'ın üzerinde var demir kubbe, İsrail'in meydana getirdi. Şöyle söyleyeyim, hava savunma ağını delebileceği düşünülmektedir.
Evet.
Çok büyük şey yapmıştır. Tabii bunu sadece bir füze olarak değil, Türkiye'nin efendim özellikle hava savunmasının delmesi için bir Anadolu gemisiyle üzerine konan TİHA'lar, MİHA'larla aynısını ortaya koyarak o konseptle bakmak lazım.